Sevgili izleyenler, Kars şap hastalığından bir türlü kurtulamıyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Doktor Hüseyin Düzgün şunları söyledi.
Herhangi bir e, karantinalık bir bölge, e, ilimiz genelinde karantinalık bir durum yoktur. Herhangi bir tedirgin olacak da bir durum yoktur Allah'a şükür. E, bu dönem e, aşılama kampanyamızı malumunuz e, bir buçuk iki ay önceye aldık. Ocak-Şubat ayı içerisinde şap aşılamamızı bitirdik. Allah'a şükür e, bakanlığımızın yeni üretmiş olduğu e, aşıyı ilimizin geneline yüzde doksanların üzerinde bir başarıyla tamamladık. E, bu manada ben başta e, sağlık personelim olmak üzere onlara kapılarını açan, bu işin ciddiyetini kavrayıp hayvanlarını aşı, aşılatan tüm yetiştiricilerimize teşekkür ediyorum. E, aşılama çok ciddi düzeyde yapılınca hayvanda aşıya, hastalığa karşı olan titre de iyi oluştu. Hamdolsun ilimizde şu anda e, şapla ilgili hiçbir problem kalmadı. E, sadece sadece e, bir köyümüzde, merkeze bağlı bir köyümüzde e, şapla ilgili bir e, karantina e, alınmış köyümüz var. Bu köyde yine aşılama döneminde e, şap aşılamasını ciddi bir şekilde yaptırtmış, fakat dışarıdan vatandaşımızın başka yerden, başka illerimizden getirmiş olduğu yedi sekiz tane hayvanda şap görülmüştür. Ama köyün diğer hayvanlarında aşılattırdığından dolayı hiçbir sıkıntısı yok, bir problem yok. Fakat bu dışarıdan gelen hayvanlarımızdaki hastalığı takip ediyoruz. İnşallah bu hastalık da ahırda e, söndükten sonra hastalığı söndürüp köyümüzü de karantinasını kaldırtırıp e, yine e, alım satımı, hayvan giriş çıkışını serbest edeceğiz. Fakat il genelinde ben tekrar ediyorum, e, çok teşekkür ediyorum hem yetiştiricilerimize hem de bu işte gerçekten o soğuk kış günlerinde, karlı günlerde o e, zor koşullara rağmen aşılamaya gece gündüz koşturan personelime teşekkür ediyorum. Ciddi bir aşılama potansiyeli yakaladık biz. Hamdolsun ilimiz genelinde hiçbir sıkıntı yok. Her türlü hayvan alım satımı serbesttir. Bir problem yoktur. Ama bu bizi rehavete erdirmemeli. Çünkü bugün olmayan yarın olmayacak diye bir şey yoktur. Devamlı yeni doğan buzağlarımız olmak üzere aşılamada devamlılık esastır. Yani yetiştiricilerimize ben tekrar buradan tavsiye ediyorum. Biz her halükarda her gün köylerdeyiz. Personelimize ne amaçla gelirse gelsin yeni doğan hayvanlarına annesini aşılatmış dahi olsa o buzağlarını da aşılatmasını e, tavsiye ediyoruz. Hem alım satımda, e, resmi işlerde, e, Alabileceği desteklerde rahat eder, hem de olabilecek bir hastalık salgınında onun hayvanına e, hastalık uğramaz. Bu manada yetiştiricilerimizi yine durmadan e, bu aşılamaya devam ettirmelerini tavsiye ediyorum.